Yöntem Okulları cumartesi günü oynanacak Boluspor maçı öncesi Vartaş Elazığspor'u ziyaret etti. Antrenman öncesi futbolcularla sohbet eden öğrenciler kritik karşılaşma öncesi takıma başarılar diledi.
Evet. Çocuklar gelin bakalım. Sonra alırsınız, gelin bakalım.
Ziyarete ilişkin değerlendirmeler yapan okul beden eğitimi öğretmeni Fatih Karaköse, bu sıkıntılı süreçte takımın yanında olduğunu belirtmek amacıyla antrenmanı ziyaret ettiklerini söyledi.
Eğitim öğretim faaliyetlerinin dışında kültürel ve sportif faaliyetlere çok önem vermekteyiz. Bu anlamda Elazığ'ımızın markası olan Elazığ sporumuzu hem bir ziyaret etmek hem moral motivasyon açısından destek olmak için takımımızı ziyaret ettik. Umarım bu ziyaretimiz hem diğer okullarımıza hem diğer sivil toplum kuruluşlarımıza bir örnek olur. Çünkü başka Elazığ sporumuz, başka Elazığ'ımız yok. Bu anlamda hem Bayram hocamızın hem Elazığ sporumuzun hem de Elazığ'ımızın yanında olduğu için olarak bir tatlı ve çiçek ikramımız oldu. İnşallah afiyetle yerler. Bu anlamda kulüp müdürümüze, hocamıza bizleri kabul ettikleri için çok çok teşekkür ederim.
Vartaş Elazığspor Teknik Direktörü Bayram Bektaş ise bu ziyaretin kendilerini fazlasıyla memnun ettiğini ve diğer kurumlara da örnek teşkil etmesini temenni ettiğini söyledi.
Biz çok mutlu olduk. Tabii bizim futbolcularımız da böyle öğrencilerimizi bugün bu ziyaretinden dolayı teşekkür ediyoruz. Aslında daha sık da olma konumunda daha da mutlu oluruz. Ve aynı şekilde de bu ziyareti sadece tesislerimize değil, maç esnasında tribünde de olması gerektiğini düşünüyorum. Hem de geri kalan Elazığ'daki okullarımızın da ziyaretini bekleriz. Çünkü öğrencilerimiz tribünü doldurduğu zaman o da başka bir coşku katıyor. Onların sesiyle biraz daha motivasyon ve taraftarın o coşkusunu rakiplere hissettirmemiz iyi olur.
Motive oluyoruz, evet.
Ben bu anlamda bütün okullarımızı da tribüne davet ediyorum. Buradan o mesajı da vermiş olayım. Ayrıca tekrar ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Yapılan ziyaret sonrası öğrenciler, teknik heyet ve futbolcular hatıra fotoğrafı çektirdi.
PTT 1.